Bu Su ailesinin kızı değil, Su kimi? Haberlerdekiyle tıpatıp aynı, buraya niye geldi ki?
Wang Han.
Ne var?
Hamileyim. Çocuk senin.
Ha? Sabahki mesaj, sen göndermişsin.
Ama numaramı engellemişsin.
Aldatmaca olduğunu sanmıştım da. Hanım, şaka değil mi bu? Eğer çocuk gerçekten benimse, sorumluluğumu alırım. Ama değilse, kimsenin yedek planı olmam.
Wang Han ne demek bu? Ben Su ailesinin varisi, Su Holding C E O'su. Senin gibi bir kuryeye mi yalan söylerim? Hemen şimdi, arabama bin. Benimle hastaneye gideceksin.
Han abi, ne duruyorsun? Hadi hareket et. O Su ailesinin kızı, hayran olduğumuz kadın, gitmezsen, ben giderim valla.
Tamam tamam, işine gitsen.
Demek Han abi palavra atmıyormuş.
Ne bekliyorsun? Korkuttun beni.
Gerçekten sorumluluk alacak mısın?
Çocuk gerçekten benim mi?
Wang Han, erkek misin sen hala? Hayatım boyunca sadece seninle yat. Çocuk senin değilse, gökten mi düştü? Yalan söylememin ne anlamı var?